Yani bravo. E herhalde Kerem.
Telefon kadının kara kutusu. Ne yapıp ne edip o telefonu ele geçireceksin.
Merhabalar. Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarsa çıkarsa Zuhal çıkarır diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Dizimizin son bölümünde Yaman Canan'ı geçmişiyle yüzleştirmişti. Yaman Canan'a geçmişinin hesabını sorarken Canan'ın dökmüş olduğu timsah gözyaşları hepimizin sinirlerini bozdu. Canan hastalanmak için ilaç kullandığı için de ağlarken hastalığı etkisini göstermeye başladığından Yaman Canan'ı hastaneye götürmek zorunda kalacak. Canan dakikada binlerce yalan söylese de Yaman hiçbirine inanmak istemeyecek. Yaman şimdilik Canan'ın konaktan gitmesini istemeyecek. Bu yüzden yurt dışından Canan için doktor gelecek. O zamana kadar da Canan yılanı konakta kalacak. Canan'ın entrikalarından oldukça bunaldık. Bu kadının tek hedefi Kırımlı mirasına sahip olmak. Bu yüzden de bu kadın mirasa sahip olmak için her türlü entrikaya başvuracak. Diğer yandan birçoğumuz Zuhal'den nefret etsek de Zuhal Canan'ın bir şeyler sakladığını anlayacak. Zuhal geçmişte ablasıyla savaştı. Şimdi de Canan'la savaşacak. Her ne kadar Zuhal Yaman ve Seher'in arasını bozmak istese de bu kadına pabuç bırakmak istemeyecek. Bu yüzden Zuhal Çiçeği görevlendirerek bu kadının telefonunu ele geçirmesini söyleyecek. Tam da Zuhal'in tahmin ettiği gibi Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkaracak telefonu alacak. Canan yaptığı tüm yılanlıklarını telefonda Kerem diye birisine anlatıyor. Bu yüzden Canan'ın gerçek yüzünün ortaya çıkması için telefonda yazdıklarının ortaya çıkması gerekiyor. Zuhal bile bunu düşünmüşken Yaman nasıl bunu düşünemiyor? Onu da anlamış değiliz. Yaman geçmişte İkbal'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için dedektif tutmuştu. Ama şimdi Canan yılanı için henüz harekete geçmedi. Seher'in de söylediği gibi Yaman'ın öfkelenip her attığı ok sadece kendisine zarar veriyor. Oysa ki Yaman ok atmak yerine Canan'ı araştırmaya başlasa yılanlıkları ortaya çıkacak. Yaman ise Nedim'i görevlendirmeyi tercih etti ama açıkçası bizler Nedim'in bir şey başarabileceğini düşünmüyoruz. Canan yılanı ise Kırımlı mirasına sahip olmak için sırayla karşısındaki kişileri yok etmeye çalışacak. Canan ilk olarak Yaman'ı etkisi altına alıp Seher'le aralarını bozmak isteyecek. Daha sonra ise Yaman ve Ziya'yı yok etmek isteyecek. Bu yılanın hayallerine kavuşmaması için çok geçmeden Yaman'ın müdahale etmesi gerekiyor. Yoksa her şey için çok geç olacak. Özellikle Canan'ı tedavi edecek doktor gelene kadar bu kadın çoktan kirli oyunlarını devreye sokmuş olacak. Diğer yandan Canan hasta görünmek için ilacı gereğinden fazla kullandı. Bu yüzden istemeyerek de olsa ölümcül hastalığa yakalanmış olacak. Kadının amacı hasta olmadan hasta gibi gözükmekti ama kendi kazmış olduğu tuzağa kendisi düşmüş olacak. Canan'ın konuştuğu adam ise ilerleyen bölümlerde ortaya çıkabilir. Bizler kötülerden usandık ama bu adamdan da kötüler oyunculara dahil olabilir.
Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Diğer yandan Çiçek hemen harekete geçerek bu kadının telefonunu ele geçirmek için zaman kollayacak. Ama yılan Canan bir saniye olsun telefonunu yanından ayırmayacak. Ama geç de olsa Canan'ın kirli oyunları ortaya çıkacak. Canan ne Kırımlı mirasına sahip olacak ne de ölümcül hastalıktan kurtulabilecek. Yaman çok geçmeden bu yılanın gerçek yüzünü görmüş olacak. Özellikle Arif Baba'nın ölümünde Canan'ın olduğu ortaya çıkarsa Yaman bunun bedelini Canan'a ödetecek. Yaman gerçekleri öğrenince bir kez daha büyük hayal kırıklığı yaşayacak. Seher ise her şeye rağmen Yaman'ın arkasında duracak. Canan yılanı konaktan gönderilmeden gerçek bir Yaman ve Seher aşkı izleyemeyeceğiz. Eğer ki Canan yılanının gerçek yüzü geç ortaya çıkarsa Canan Seher'e zarar vermek isteyecek. Canan önündeki en büyük engel olarak Seher'i gördüğü için Yaman'a yakın olabilmek için, onun kalbine girebilmek için Seher'in ortadan kaldırılması gerekecek. Seher'in ortadan kaldırılması gerektiğini düşünmeye başlayacak. Canan Kırımlı mirasına sahip olabilmek için Ali yerine sadece Yaman'a odaklanacak. Sultan Hanım ise neden Yaman ve Ali'nin kardeş olduklarını ortaya çıkarmıyor onu da anlamış değiliz. Eğer ki Sultan Hanım gerçekleri itiraf etmiş olsaydı Yaman Canan'ın asıl hedefinin Kırımlı mirasının olduğunu görmüş olurdu. Ama Sultan'ın daha fazla bu gerçeği içinde saklayacağını düşünmüyorum. Geç de olsa dizimizde saklanan gerçekler ortaya çıkacak. Zuhal ise Canan'ın gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya çalışıyor ama ilerleyen zamanlarda Canan'la işbirliği de yapabilir. Zuhal'in tek istediği Yaman'ı elde etmek, Canan'ın isteği ise Kırımlı mirasına sahip olmak. Hem Canan'ın hem de Zuhal'in önündeki tek engel Seher. Bu yüzden düşmanlar güçlerini birleştirerek Yaman ve Seher'in aşkına engel olmak isteyebilir. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bizler artık kötü sahnelerden oldukça bunaldık. Özellikle İkbal yılanından kurtulmuşken yeni yılanın ortaya çıkması bizleri oldukça bunalttı. Özellikle Canan'ın timsah gözyaşları bizlere oldukça itici gelmeye başladı. Geçmişte Canan'ın yaptığı borçlar ise bir bir ortaya çıkmaya başlayacak. Canan bu borçları Yaman'dan saklamak isteyip Seher'i de yalanlarında kandırıp bu borçları gizlice ödemesini sağlamak isteyecek. Seher Canan yılanına asla güvenmesin, asla bu yılana para vermesin diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basarak bizlere destek olabilirler. Canan Fikret adını duyduğundan beri Seher'e hazırlayacağı hain planı düşünüyor. Canan telefonda konuştuğu kişiye Seher'in geçmişini araştırmasını istemişti. Bu adam da Seher'in geçmişini araştırmasından sonra Seher'in Fikret'in yanında çalıştığını öğrenecek ve hemen Canan'a söyleyecek.
Yusuf'un ise doğum günü yaklaşmaya başladı. Yusuf doğum gününde geçmişte arkadaşı olan Meleğin olmasını isteyecek. Yaman ve Seher asla Yusuf'un üzülmesini istemiyor. Bu yüzden de Fikret ve Melek konağa gelerek Yusuf'un doğum gününde bulunacak. Canan bu durumu kullanıp Seher ve Fikret'in arasında ilişki olduğunu Yaman'a hissettirmeye başlayacak. Ama Canan'ın bu ucuz planı işe yaramayacak. Seher ve Fikret arasında bir ilişki olsaydı en başından olurdu. Üstelik Seher Fikret'i abisi olarak görüyorken Yaman buna asla inanmayacak. Böylelikle Canan yılanının ilk hain planı suya düşmüş olacak. Umarız çok geçmeden Yaman içlerindeki yılandan bir an önce kurtulur. Yoksa yılan zehrini tüm konaktakilere akıtacak. Ziya'nın ise yıllardır annesini hatırlamayıp bir anda Canan'a olan bağlılığı mantıksızdı. Özellikle Canan'ın yüzünden hem anne sevgisinden maruz kalmalarından hem de annesinin yüzünden babasını kaybetmelerinden sonra en az Yaman kadar annesinden nefret etmesini beklerdik. Ama Ziya'nın yüzünden yılan en içlerine kadar girmiş oldu. Üstelik Canan geldiğinden beri hain planlar kurmaya başladı. Ama Canan'ın dikkat etmesi gereken çok önemli detaylar var. Özellikle doktorun tavsiyesinden çıkıp ilaçları gereğinden fazla kullanmasıyla güzel bir son hak etmiş oldu. Böylelikle Canan kendi kazmış olduğu tuzağa kendisi düşmüş olacak. Canan şu anlık kendisinin hasta olduğunu bilmiyor ama öğrenmesi çok da geç olmayacak. Canan her geçen zamanda kendisini daha da halsiz hissetmeye başlayacak. Canan'ın hastalığının belirtileri artınca Canan tekrardan kendisine ilaç veren doktorun yanına gelerek hastalığının belirtilerinin gittikçe arttığını söyleyecek. Ama doktor gerçekleri Canan'a itiraf etmeyecek. Eğer ki doktor gerçekleri itiraf ederse kendisinin de meslekten atılacağını bildiği için Canan'a her şeyin yolunda olduğunu söylemek zorunda kalacak. Böylelikle Canan her geçen günde ölüme bir adım daha yaklaşacak. Canan Kırımlı mirasına sahip olmak istiyor ama Canan'ın bu hayalleri kendisinin sonunu getirmiş olacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Yaman ise Seher'e çok dikkatli olması gerektiğini, Canan'ın sürekli peşinde olmasını söyleyecek. Her ne kadar timsah gözyaşları döküp Yaman'a binbir yalanlar söylemiş de olsa Yaman asla o kadına güvenmedi ve güvenmemeye de devam edecek. Yaman ve Seher'in araları şu anlık iyi ama düşmanlar güçlerini birleştirirse geçmişte yaşanan Yaman ve Seher kırgınlıkları yeniden yaşanmaya başlayacak. Bizler böyle bir durumun yaşanmasını istemeyiz ama Canan konaktan gönderilmediği sürece konakta yaşayan herkes büyük risk altında demektir.
Yaman ve Ali'nin kardeş oldukları ortaya çıkar çıkmaz Canan Yılan'ın da miras peşinde olduğu ortaya çıkmış olur. Diğer yandan Neslihan ve Fırat arasındaki yakınlaşma bir anda durdu. Özellikle Fırat'ın Neslihan'ı kurtarmasından sonra bu ikili arasında bir aşk yaşanmasını beklerdik. Oysa ki bir saniye olsun Neslihan'ı düşünmeden yapamayan Fırat'ın aklına şimdilerde Neslihan'ın ismi dahi gelmiyor. Bu ikili arasındaki aşkın bu kadar basit biteceğini beklemezdik. Ama Ali ve Duygu arasındaki yakınlaşma Fırat ve Neslihan aşkını bitirmiş oldu. Dizimiz kısa yayınlandığı için Fırat ve Neslihan çiftini ayıracak zaman kalmamış oldu. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Diğer yandan Ali ve Duygu yakınlaşması büyük bir aşka dönüşmeye başladı. Duygu'nun diziye ilk gelişinden itibaren sizlere Ali ve Duygu aşkının başlayacağını belirtmiştim. Tam da söylediğimiz gibi Ali ve Duygu aşkı çoktan başladı. Ama Ali ve Duygu birbirlerine aşık itirafı yapmaya çekiniyor. Bu yüzden ikili birbirlerine bu gerçeği itiraf edemiyor. Ama Ali bu gerçeği daha fazla içinde saklamak istemeyecek. Bir yandan da aşkını itiraf edince sevdiği kadını kaybetmekten korkacak. Bu yüzden Ali bu itirafı yapmaya çok zorlanacak. Yaman ve Seher aşkını doya doya izleyemiyoruz. En azından Ali ve Duygu aşkını izleyelim. Diğer yandan bazı söylentilere göre Ali ve Duygu yakınlaşmasını engelleyecek yeni bir oyuncu diziye dahil olacak. Şimdilik ben bu ihtimalin olacağını düşünmüyorum ama böyle bir konunun olacağı ihtimaller arasında yer alıyor. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde ise Ali ve Duygu sözlenecek. Biraz zaman geçince Ali ve Duygu'ya olan aşkını daha fazla içinde saklamak istemeyecek ve Duygu'ya olan aşkını itiraf edecek. Zaten Duygu da çoktan gönlünü Ali'ye kaptırdı. Bu yüzden Duygu Ali'nin aşkına karşılık verecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Daha fazla emanet analizleri için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ayrıca analizlerimizi de beğeni tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.